Hulk, diğer adıyla Yeşil Dev. Film eski olmasına rağmen hala günümüzde izlenen ve hala sevilen bir film olduğu aşikar. Gelin birlikte bu eski yapımı hatırlayalım ve bir nostalji yaşayalım. Videomuza hoş geldiniz. Videoya başlamadan bir beğeni atarsan sevinirim. Film, Bruce Banner'ın doğumunu, çocukluğunu, gençliğini ve travmalarını yansıtan ve böyle ilerlemeyi tercih eden bir film olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle babasıyla olan ilişkisi filmin en önemli noktalarından birisi haline geliyor. Yani Hulk'ın sadece bir canavara dönüşmesini anlatmıyor film. Hulk'ın duygusal olarak nasıl bir insan olduğunu anlatıyor. Hulk'ın arkasında Bruce Banner karakterinin nasıl bir duygusal yolculuğa çıktığını çok güzel bir şekilde yansıtıyor ve bunu ekranlara sermekte büyük bir başarı sağlıyor Hulk filmi aslında. Müziklere gelirsek ben şahsen Hulk filminin müziklerini beğenmedim. Nedeni ise Hulk filminin müzikleri Hint havası taşıyor. Hint müziklerinin havasına taşıyor ki Hulk karakteri ağır bir karakter ve filmin temposuyla müziklerinin asla uyuşmadığını dile getirebilirim. Filmdeki oyunculuk performansına değinecek olursak ben şahsen bu filmin başrolü Eric Bana'nın oyunculuk performansına bayılıyorum.
Beni ele geçirip kontrolü tamamen kaybettiğimde bu hoşuma gidiyor.
Zaten şu ana kadar üç tane ayrı Hulk karakteri gördük. Birisi Eric Bana, bu filmin başrolü zaten. İkincisi Edward Norton, The Incredible Hulk filminin başrolü. Zaten kendisinin incelemesini kanalda yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Üçüncüsü ise Mark Ruffalo. Kendisine özel bir solo film gelmedi. Sadece yan karakter, yan film karakterleri olarak gözüktü. Ben şahsen üç tane oyuncunun Hulk'a ayrı ayrı kendi yorumlarını kattığını düşünüyorum. Ama şu an değineceğimiz konuysa Eric Bana'nın oyunculuk performansı. Ben gerçekten bu filmde Eric Bana'nın Hulk karakterine duygusal bir yönden baktığını ve mükemmel bir şekilde yorumunu kattığını dile getirebilirim. Bir de bu filmde babadan oğula güç meselesi geçtiğini fark ediyoruz. Ben bunu sadece merakımdan soruyorum. Yani bunun ne anlama geldiğini anlamadığım için soruyorum. Filmde iki kez bu konuya değiniyorlar. Birisi General Thunderbolt'un ağzından çıkıyor.
Çünkü nereden geldiğini biliyorum. O babasının oğlu. Son molekülüne kadar onun kanında.
Diğeri ise Bruce Banner'ın kendi ağzından çıkıyor.
Kendi üzerinde deney yaptın değil mi? Ve bu da bana geçti.
Ne yani? Bruce Banner'ın babası da mı Hulk olmaya çalıştı veya başka bir deney mi denedi? Hulk olmaya mı çalıştı? Yani bu anlatılmıyor, gizemli bırakılıyor. Yani bu sorunun ucu açık ama cevaplanmıyor. Eğer bu sorunun cevabını ben fark etmemiş olabilirim. Siz fark ettiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben sadece merakımdan anlamadığım için soruyorum. Köpeklerin Bruce Banner'ın üstüne saldırdığı sahne
Köpeklerini yolladı değil mi?
gerçekten çok dikkat çekiciydi. Ben o sahnede ilk defa Hulk'ın kendi gücünü kullandığına rastladım ve O sahne bence gerçekten çok etkileyiciydi ve en dikkat çekici sahneler arasına ben kesinlikle koyarım. İlk üçe bu filmde koyarım diye düşünüyorum. Bir de bu filmdeki Hulk karakterinin güçlerini unutmamak gerekiyor. Hızlı koşması, zıplaması, yaralanması ve anında tedavi olması. Zaten bunu her süper kahramanda görmeye başladık. Yaralanıyorlar, bir anda güçleri telafi oluyor. Yani yenileniyor. Sadece baba parası yemeyenler için geçerli bu. Baba parası yiyen Batman'de veya Iron Man'de bunu görmüyoruz. Diğeri ise tabii ki de uçması. Çünkü bu sahneye uçmaktan başka bir şekilde anlatamazdım ben şahsen. Bir de ben şahsen bu filmde Bruce Banner ile Betty'nin arasındaki aşkı gerçekten çok güzel buldum.
Beni buldun.
Seni bulmak zor olmadı.
Diğer Hulk filminde, yani The Incredible Hulk'tan bahsediyorum şu an. O filmdeki Betty ile Bruce Banner arasındaki aşktan daha iyi olduğunu söyleyebilirim ben şahsen. İlk giriş introsu çok güzeldi. Ben şahsen çizgi roman arasında başlayan bir filmi zaten çizgi romanlara gönderme yapmak için, Hulk'ın bir çizgi roman karakteri olduğunu belirtmek için kullandığını söyleyebilirim. Ve ben gerçekten bunu beğendim. Marvel'ın ilerleyen yapımlarında tekrardan görmek istiyorum bu introyu. Çizgi romanlara gönderme yaparak bir intro görmek istiyorum. Bir de Stan Lee cameosuna değinmezsek ayıp etmiş oluruz.
Güvenliğe biraz daha takviye lazım.
Ben şahsen Stan Lee'yi gördüğüm her an tebessümle filmi izliyorum. Stan Lee'yi ben gerçekten seviyordum. Marvel yapımlarının yapımcısı. Bir de üstüne üstlük bunların hepsinin Marvel çizgi romanlarının yazarıdır zaten Stan Lee. Ben şahsen rahmetle anıyorum kendisini ve diğer Stan Lee cameolarına diğer filmlerde tekrardan değineceğim. Genel olarak Hulk iki bin üç yapımı zamanın ötesinde bir şeyler denemeye çalışmış. Eksikleri var mı? Tabii ki de var. Mesela en büyük eksiği filmdeki görsel efektler. Ama bunu şöyle diyerek kapatabiliriz. Film iki bin üç yapımı, yani eski bir yapım olduğundan görsel efekt konusunda mükemmel bir şey bekleyemeyiz. O konuda bazı eksiklikleri vardı. Evet. Bir de bu filmin bence en büyük artısı, filmin sadece güçlü olmaya çalışan bir canavarı göstermesi değil de bir insanın kendi içindeki duygularını ve Bruce Banner versus Hulk çatışmasını göstermesi filmi izlettiren en büyük unsur. Peki sen Hulk filmini sevdin mi? Hulk filminde en sevdiğin veya en sevmediğin özellikler nelerdi? Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsin. Benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.